Bir önceki dersimizde, karmik partnerin senin gölgelerini tetiklemek için kutsal kontrat imzalayan bir öğretmen olduğunu öğrendik. Ama o karmik partner neden o gölgeleri seçti? Neden değersizlik? Neden terk edilme? Çünkü karmik partner filmin sonuydu. Başı değil. Filmin başladığı yere, gölge operasyonunun sıfır noktasına hoş geldin. Karmik aile. Birinci gölgenin orijinal kaynağı. O değersizlik yaranı karmik partnerin açmadı. O, sadece kanattı. O yara, çocuklukta, karmik ailenin içinde açıldı. Belki yeterince sevilmedin. Belki görülmedin. Belki terk edildin. Ve o an, ben sevilmeye layık değilim gölgesini yarattın. İkinci aile, orijinal karmik kontrattır. Karmik partnerden çok önce, bu ailenin içinde doğmayı sen seçtin. Neden mi? Çünkü gölge buydu. Bu yaşamdaki en büyük dersin, o değersizlik gölgesini bütünlemekti. Ailen, senin bu gölgeyi oluşturman için kutsal kontrat imzalayan ilk ruh grubuydu. Üçüncü partner neden aile gibi hissettirir? Evren, senin bu gölgeni iyileştirmen için sana karmik partneri yolladı. Ve o partnerin, sana tıpkı ailendeki o değersiz hissettiren ebeveynin gibi davrandı. Bu bir tesadüf değil. Bu, gölge operasyonudur. Karmik partner, senin ailenle çözemediğin o karmik düğümü çözmen için sana sunulan ikinci ve son şanstı. Aileni affetmek zorunda değilsin. Ama o gölgeyi neden yarattığını anlamak zorundasın. Şifa, kaynağa indiğinde başlar. Bu gölge operasyonunun en derin adımı, karmik aile dinamiklerini çözmektir. Orijinal yaranın kaynağına inmek, o çocukluk gölgelerini bütünlemek ve bu ailesel kontratı sonlandırmak için rehberliğe ihtiyaç duyarsan, İkiz Alev Ayrılık Şifa Rehberliği seansımızda sana bu kaynak ameliyatında rehberlik edebiliriz. Link profilimde ve aşağıdaki açıklama kutusunda. U J S I C Online.